Denizlililer tiyatroyla buluştu. Tiyatro severlere Başkan Zolan ve eşi Berrin Zolan da eşlik etti.
Bu adam biliyorsun. Her gün bin bir bahaneyle damlıyor buraya.
Denizli Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatrosu, Kasım ayında sahnelediği oyunlarıyla Denizlilere tiyatro keyfi yaşatıyor. Geçtiğimiz hafta Kuaförde Bir Gün ve 80 Günde Dünya Gezisi oyunlarını sahneye koyan Şehir Tiyatrosu, 26-27 Kasım günleri saat 20'de Tom, Dick ve Harry adlı eseri oynayacak. Ayrıca 28 Kasım Pazar günü saat 14'te de 80 Günde Dünya Gezisi'ni sahneye koyacak.
Hayatlarımıza tercüman oluyordu o kostümler. Bize anlatıyor. Hayata karşı hep komik.
Öte yandan Başkan Osman Zolan ve eşi Berrin Zolan hafta sonu sahnelenen Kuaförde Bir Gün adlı oyunu ilgiyle izledi. Usta oyuncu Pervin Ünalp'ın yazıp yönettiği eser Nihat Zeybekçi Kongre ve Kültür Merkezi'nde tiyatro severlerle buluştu. Sıradan insanların hayallerini gerçekleştirmek için kalkıştıkları soygunun trajikomik öyküsünü anlatan ve iki perde olarak sahnelenen eser büyük beğeni topladı.
Emredersiniz Bediye Hanımcığım, hemen.
Hayatımda hiç mahkeme görmedim desem.
Oyunun sonunda sahneye davet edilen Başkan Osman Zolan, şehir tiyatrosu oyuncularını tebrik etti.
Tebrik ederiz. Tebrik ederiz. Tebrik ederiz. Tebrik ederiz. Evet. Öncelikle şehir tiyatromuza hoş geldiniz. Tebrik ediyorum. İnşallah başka bir oyunda görüşmek üzere.
İnşallah.
Ben yarısında geldim ama yarısı yetti.
Bir dahaki sefere
Bir dahaki sefer diğer yarısı gelip parça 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 alalım. Dozu ayarlayalım, değil mi?
Her zaman başkanım.
Evet. Ben sizlere başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Sağ olun.